Noel Baba corona virüsü getirdi. Belçika'nın Antwerpen kentinde yüz altmış dokuz yaşlı ve bakıcısının bulunduğu bir yaşlı bakımevini beş Aralık tarihinde ziyaret eden bir Noel Baba corona virüsü bulaştırdı. Hastalardan yirmi altısının hayatını kaybettiği öğrenildi. Bakımevine Noel Baba kılığında gelen kişinin corona virüsü taşıyıcısı olduğunu bilmediği aktarılırken ziyaretten sonra Noel Baba kılığındaki kişiye yapılan corona virüsü testi sonucunun pozitif çıktığı duyuruldu. Konuyla ilgili olarak ayrıntılı çalışmalar yürütülürken virolog Marc Van Ranst, bakımevinde hastalananların aynı kaynaktan virüs aldığını saptadıklarını belirtti. Belçika'da huzurevleri ve yaşlı bakımevlerinde kalanlar, corona virüsünden en ağır etkilenen grup oldu. Salgının başından beri on bir bin altmış altı yaşlı corona virüsü nedeniyle yaşamını yitirdi. Bu veri, ülkedeki can kayıplarının yaklaşık yüzde elli yedisine denk geliyor.